Efendim Çat Kapı ekibi olarak bu hafta Ankara'ya yolculuğumuz geldi ve bu noktada tam anlamıyla Levent Bey'i ziyarete geldik. Levent Bey kimdir derseniz burada akademi alanında faaliyetlerini gösteren, hem birçok öğrenciye hitap eden hem de aynı zamanda kendi alanında keyifle bu işlemleri gerçekleştiren bir beyefendi. Kendisini tanıyacağız. Bu geniş çaplı prodüksiyonda ne gibi faaliyetler gösterdiğini hepsini detaylı bir şekilde sizin ve benim merak ettiğim tüm sorulara yanıt alacağız efendim. Hem biraz sizleri tanımak istiyorum, izleyicilerin merakını ortadan kaldırabilmek adına hem de faaliyetlerinizi öğrenmek istiyorum.
Elbette. Ben yirmi altı yıldır D J'lik yapıyorum. Bu sektördeyim. Son altı yıldır da e, akademi olarak devam ediyoruz. Burada film müzikleri, dizi müzikleri, reklam müzikleri yapıyoruz. Alt katta, üst katta da hem prodüksiyon hem D J'lik eğitimi veriyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor.
Harika. Ben yerimde duramadım zaten efendim. Burası o kadar şık, dizaynlı bir yer ki bütün odaları gezdim. Her bir alanda faaliyet gösteriliyor burada. Geniş çaplı demişken tam da bu noktadan bahsettim aslında. Meraka biraz daha ince detayına inmek istiyorum.
Hı hı.
Ne anlamda, hem prodüksiyon anlamında hem D J'lik akademi anlamında ne gibi faaliyetler geniş çapta gösteriyoruz?
Ya akademi anlamında biz e, D J'leri ve e, prodüktör olmak isteyen arkadaşlarımızı sıfırdan e, en üst kademeye kadar eğitiyoruz. Burada yani evlerinde oturup tamamen bir müziği yeni baştan yaratacakları hale kadar, bir film müziğini en baştan çıkartabilecekleri hale kadar eğitim görüyorlar prodüksiyon kısmında. D J'lik kısmında da normal hiç bilmeyen bir arkadaşımız geliyor. otuz altı saat sonunda buradan tamamen her mekanda çalabilecek raddede donanıma sahip şekilde buradan ayrılıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem bizlere kapılarınızı açmış olduğunuz için hem de bu keyifli sohbete bizleri dahil etmiş olduğunuz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Efendim buradaki keyifli sohbeti böleceğiz ama sizleri mutlaka dediğim gibi bu ambiyansı tadın diye gezdirmek istiyorum. Akabinde Levent Bey'le beraber biraz etrafı turlayalım. Daha sonra da diyoruz ki bizleri seyirde kalın, hoşça kalın.